Bir dakika komiser. Kes lan! Kabahat sizde değil, belediyede. Kaza sizde, pislik sizde. Kaldırmadılar ki kurtulalım. İyi ama komiser bey, benim atım öldü. Arabanı boş bırakırsan, tabii ölür. Park yeri miydi orası? Değil. Gölge Her gölgede durulur mu lan? Bak beyefendi acıdı da sana davadan vazgeç. Kesin. Zaten size iyilik yaramaz. Adamın arabası ne hale gelmiş görmedin mi? Bir defa fark edilmeyecek yerde arabanı bırakıp kazaya sebebiyet verdiğin için suçlusun. Adamın boğazına da sarılmışsın. Bunların hepsi suç. Benim atım öldü komiser bey. Hala konuşuyor be hadi şunu dışarıya çabuk.